Merhaba arkadaşlar, Game of Brother'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft Multiplayer çekiyoruz. Yanımda Efe var. Server'ın kurucusu Efe.
Ya şimdi övmeye gerek yok.
Ya ablasının arkadaşı kurdu arkadaşlar. Bu yöneticilik yapıyor. Evet, ilk başta ağaç kesmeyle başlıyoruz arkadaşlar.
Yani Minecraft'ın bilindiği gibi başlangıç
Evet, güzel oldu abi multi.
şeyleri. Yani bunlar normal işler.
Multi güzel oldu.
Aynen.
Efe arkadaş.
İyi ki kurmuş arkadaşım ki ben de opluk. Ya yani şimdi yönetici olduk ya. Yani işte arkadaşlar.
Şuna vurabilsem var ya, şuna vurabilsem ölürüm. Öldürürüm.
Ya ben PvP kapattım. Şey olmasın diye.
Ya sen mi kapattın?
Evet, ben kapattım.
Tamam.
Abi bize torç lazım. Ben elmas şey kazmaya gidiyorum. Yani yaptığım şeylerle.
Ne inle lan?
Sende şey var mı?
Bakayım bir. Neredesin sen?
Odun var mı sende?
Var da sen neler aldın?
Ben bir şey almadım.
Neler var elinde?
Balta var. Bir de şey var.
Ondan sonraki ne Efe?
Neyden?
Ne güzel, ne güzel kazma almışsın.
Evet arkadaşlar. <laughs> Dur lan alayım işte. Bir şey olmaz.
Alma oğlum, hile olur.
Tamam. Çık önümden.
Oğlum hadi.
Yani abi çabucak ev yapmamız lazım bizim yalnız.
Yoksa bize tecavüz ederler.
Aynen. Kılıcımız falan da yok. Abi bende bir 64'lük bir de 44'lük odun var, yani rahatız.
Vay kardeşim, nasıl hile yapıyorsun?
Hile yapmıyorum.
Nasıl yaptın? Ben de o kadar yok şu an.
Abi nasıl yapayım?
Ananı bu...
Dur, öldün mü lan?
Hayır.
Neredesin?
Ölsem game rule var zaten.
Game rule var mı lan? Sen mi yaptın?
Aha.
Helal.
Yine şey patlayacak kesin.
Ev mi yapıyorsun lan?
Mal patladı burada.
Ha, Creeper patladı. Tamam, anladım.
Gel ev yapacak. Suyun üstünde yapalım mı lan?
Hayır.
Niye lan? Bence çok güzel.
Ben hiç sevmiyorum. Aa, skeleton! Skeleton!
Sikmeyle
Skeleton! Oo, öldürdüm. Hem de baltayla.
Oo! Baltayla ben de öldüm.
Yani.
Tamam gel ben ev yapıyorum.
Dur oğlum ya. Daha yapma oğlum.
Ev yapıyorum ben.
Oğlum yapma.
Oo lan niye time set yaptın?
Oğlum yatağımız yok.
Hileci. Oo koyun. Alırım bir dal.
Koşun, koyuna koşun.
Ben koyun aramaya gidiyorum.
Aha creeper, işte creeper var, creeper var. Kaç.
Allah Allah skeleton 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 skeleton.
Öl lan oç, oç öl.
Allah oğlum burada çok skeleton var lan.
Oğlum burada bize tecavüz <laughs> Kaç, eve kaç.
Oğlum burada çok skeleton var lan.
Tamam ben onları top.
Dur lan ben şuraya küçük bir ev yapayım.
Oğlum yapma yapma. Büyük yaparız.
Neden?
Gelin lan Pikachu'lar sizi.
Bu arada tekstüre pekimiz benim de Cenker'in de Minecraft evinin.
Minecraft evi.
Yani reklam yapmış gibi olmasın da.
Reklam yapmıyor sadece güzel. Lan!
Aynen.
Vuramıyorum.
Abi ben kılıç yapıyorum.
Ben de yaptım.
Hı.
Gelin lan uç. Ya oğlum atma.
Neredesin lan?
Ben iskeletona tecavüz ediyorum.
Gördüm. Dur dur arkasından ben geleceğim.
<laughs> Oğlum tecavüz ediyorlar bana.
Pişt pişt alırım bir dal.
Örümceği de ben alayım bir daha. Şşt, gel lan uç.
Yalnız bir E'ye basıp üstünü gör isterim.
Biliyorum. Tecavüze uğramışım.
Ne yaptın lan buraya? Sen ev mi yaptın? Ev gibi bir şey mi yapmaya çalıştın?
Yo.
Burası nere abi?
Neresi neresi? O benim mouse yine sapıttı.
Burayı ne yaptınız? Burayı.
Ya orayı ben yapmadım. Dur lan bozma. Bari orayı ev yapak ilk günlük.
Ne lan burası?
Eve benzediği için kesin ağaç.
Kaybolursak TP atarız.
Ha, TP olsun.
TP önemli. Yani bunlar normal. Bunlar normal işler arkadaşlar.
Şu an çok saçma bir şey yap.
Abi ben şuraya bir maden kazıyorum. Kömür falan bulayım da şey yapayım bari.
Şey yap. Git şey yap. Sapık şey.
Bu ne lan, kaç kat indim hala şey. Heh, tamam.
Adam elmas arıyor ya.
Hayır lan.
Adam elmas.
Hala kömür çıkıyordu. Yani kömür değil, toprak.
Taşına toprağına.
Taşına, toprağına, bin can feda bir tek. Neyse.
Selam.
Ben çık.
Selam kız.
Abi hala kömür çıkmadı ya. Abi kaçıncı kattayız bir baksana Cenker. Ben onu anlayamıyorum.
Dur bakayım.
Lan çık.
Kaçıncı kat?
19.
Ne?
19.
19 mu?
Aha.
Dur, 15'e inmemiz lazım.
Adam elmas bulacak.
Hayır, 15'te şerit madenciliği yapacağım. 15'e bir gelsene, 15'te bir yap. 15 neresi?
Dur oğlum be. Çok saf gibi bakıyorsun orada. Aha ben kömür buldum.
15.
Yerde ararken gökte bulduk.
Oo, alırım bir dal.
Sen alma lan, ben alacağım. Taşları da al da. O markadan creeper gelse ne kadar küfür eder. Allah kaybolduk. Kanka suyun üstüne ev yapak.
Ben şey yapıyorum. Torç yaptım.
Ben de yaptım.
Ben 4 8 tane şey yaptım.
Ben de eşitiz o zaman.
Oo, koyun alırım bir dal.
Kaç tane koyun oldu lan?
Ha, koyun değil pardon, domuzmuş.
Adam kör lan.
Ama yalnız ben acıktım ha, çok pis.
Git yemeğini ye hadi, video durdur.
Abi yemek yok. Artık zombi etinden yararlanacağız.
Video kaç dakika oldu?
Oha abi daha çok az.
O gün de öyle dedin.
Abi daha çok azdır ya. Buralara şey koyma oğlum.
Ya oğlum az az yaparız, çok bölüm tutarız.
Abi bu ne zaman geçecek? 12 saniyesi var, tamam.
Gel bunu al. Gel beni al.
Gel beni al.
Allah beni. Lan al.
Ney?
Al şu kömürleri.
Ver.
Lan git al.
He tamam, oradan buldum.
Sapık mıdır nedir ya?
Gel öpeceğim seni.
Hayır, hasta oldum o gün. Adam mübarek.
Ya bir çık ya, ben kızacağım.
Kızacağım mı?
Ben kazacağım.
Seni tatlı bıdık.
Benchmarking ne la? Ben İngilizce oynuyorum.
Kıyaslama. Kıyaslama.
Podus.
Ben de İngilizce oynuyorum. <laughs> Çok öfkeli baktım ben. Lan git. Lan git. Gitsene.
Çık, ben yapacağım.
Hayır.
Tamam. Sen amele gibi çalış.
O zaman Soma'daki madenciler de ameleydi dostum. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar yine geldik.
Başlat devam.
Efe de, ay ne Efe'si lan, Berkay da gelecek. Berkay ses ver.
Ha, beni yok sayıyorsun yani, tamam.
Berkay da gelecek dedim. Seni zaten biliyor kafir. Kafir. Oğlum ben, ya. Beyefendi mal mısınız? Lan mal.
<laughs>
Yapma.
Hadi. Ben ev yapıyorum oğlum ya.
Oğlum yapma, düzgün yaparız. Dur bekle.
Tamam düzgün yapacağım işte. Hem de denize yapacağım.
Cenker.
Oley. He.
Şey
Abi trolleme şu videoyu ya. <laughs>
oldu mu sende?
He?
Son oyuncu oldu mu?
Yok.
Ya abi reklam vermeyin.
Reklam yapma, reklam yapma. Tokatlarlar bizi.
Aynen.
Onu ben sana...
Şu an videoda mısınız lan?
Tokatlayacaklar.
Yok yok olmadı. Kanka 8 dakika olmuş video. Yok, baktım.
Şu an videoda mısınız?
He he.
Abi trollemezsen videodayız, evet.
Çocuk niye trollesin lan? Bilmiyor ki videoda olduğumuzu.
<laughs> Videoda mısın? Evet. Tamam.
Berkay da oyuna giriyor.
Ben ev yapıyorum denize.
Berkay. Koşun.
Oo, abi çok güzel oldu.
Koşun. Allah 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 Allah. Arkadaşlar Pixelmon serisi devam ediyor. Çekemiyorum videosunu.
Sadece çekemiyor arkadaş.
Bir saniye arkadaşlar. Ya da devam edin. Ben bak. Efe söylesene IP'yi.
Kime?
Ya da Skype'tan yazsana Berkay'a ya. Şimdi girerler filan.
Tam söylüyorum.
Hayır oğlum girerler. Ay şeye.
Ben istemedikçe giremezler ki.
Tamam.
Bir durdur videoyu.
Evet arkadaşlar yine geldik ve Berkay.
Berkay var. Uhu.
Berkay ses ver. Berkay.
Berkay ses ver oğlum.
Berkay.
He.
Ha. <laughs> Adam okulun popüler çocuğu.
Oğlum daha büyütmeyin. Cenker o kadar yeterli lan.
Büyütelim bence. Küçük çünkü. Çünkü
Oğlum nasıl küçük lan? Beyler küçük mü bu?
değil mi? Bana göre küçük.
Bence çok büyük.
Oğlum zaten iki şey daha.
Berkay koş sen ağaç şey yap.
Beyazlardan. Ya ırkçılık yapmıyoruz da şu an beyaz yapıyor. Yapıyor.
Tamam mı?
Tamam.
Berkay'ı yollayın.
Aa, odun bitti, olamaz.
Bende var. Bak yardımına Cenker koşar. La. Ebe çocuk.
Reis nerelerdeydin?
Berkay bize vuramazsın.
<laughs> Belli tipe bak.
Çünkü PvP kapalı.
PvP adam cahil.
PvP, PvP.
Berkay.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Ağaç kaz. At bana.
Beyler videoyu 15 dakika tutacağım.
At bana. At bana Berkay.
Çok bölüm çekeriz.
Berkay at bana.
Neredesin lan? Ha, gel.
At bana bak önündeyim. Hepsini at hepsini. Helal.
Oğlum sessiz durmayın lan, video kötü oluyor.
Ben konuşuyorum kanka.
Berkay sen de konuş lan.
Ne yapıyorsun lan Cenker?
Video. Burası ön... Oğlum büyütme o kadar. Hayır hayır dur. Oğlum benim
Baltanız var mı beyler?
He?
Baltanız var mı?
yapsana. Efe niye aldın çocuktan hepsini?
Neyi?
Odunların.
Oğlum bir şey olmaz zaten ya. Beraber oynuyoruz.
Oo adam işi biliyor.
Adam mübarek.
Ben şuraya crafting table'ı koyuyorum. Ben bir de ocak yapacağım lan.
Efe. Ben de Şubat yapayım.
3 tane ocak.
Sonra Mayıs. <laughs> Efe böyle çıkar mısın serverımdan? Çık artık. Lan kırıl. Ha.
Ne yaptın şimdi?
Bak son bitince göreceksin, çok güzel olacak. Yalnız bu ev için bayağı odun lazım ha. Adama bak neler yapmış.
Evet.
15 tane kestim, daha devam ediyorum.
Kes kes kes. Boz keser gibi kes. Karı kız da kes.
Şey yap Berkay.
Kim cips yiyor?
He.
Berkay şey yap. Taş balta yap. Dur ben yaparım.
Berkay kanka yemek yeme. Videodayız çünkü.
Aynen.
Yemiyorum zaten.
Ya yemek derken cips yeme.
Yo, cips de yemiyorum.
Ne yiyorsun oğlum?
Birinden ses geliyor beyler. Ben yemiyorum valla.
Ben de yemiyorum.
Eyvallah.
Öldüm.
Hayır. Stick lazım. Stick lazım. Stick lazım.
Ben 4 tane.
O beyler taş balta yaptım. Alırım bir dal.
Bana da yap diyeceğim, dur ben yapayım.
Beyler tamam artık odun.
Bak beyler eşit kullanıyoruz tamam mı her şeyi?
Yap lan taş balta.
Al ben vereyim al.
Tamam.
Lan ver ver.
Benim slotlar doldu yalnız.
Versene. Berkay taşları.
Şey Cenker şey olduğundan eminsin değil mi?
Ya Berkay. Hı.
Cenker game rule olduğundan eminsin değil mi?
Evet.
Tamam.
Kanka bence videoyu kapatayım, ikinci bölüme başlayalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik.
Herkese
Görüşmek üzere, hoşçakalın.
görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Berkay sen de görüşürüz de.
Görüşürüz.
Bye.